Ben Seda Cingöz, yirmi dört yaşındayım. Öğrenciyim, ekonomi bölümünden yeni mezun oldum. Aynı zamanda özel bir firmada kurumsal iletişim uzmanı olarak çalışmaktayım. Günlük hayatımda düzenli olarak spor yapıyorum. Yelkenle ve crossfit'le ilgileniyorum. Yakın zamanda tenis eğitimi almaya başladım. Sporun benim hayatımda çok ayrı ve farklı bir yeri var. Şu an Kadıköy Moda İskelesi'ndeyiz. Burada olmamızın en güzel sebeplerinden bir tanesi mükemmel manzarası. Ben buraya haftanın beş günü geliyorum. Çünkü burası bana inanılmaz iyi geliyor. Gökyüzünün farklı her tonunu görebiliyorsunuz. Denizin dalgasını, martıların uçuşunu, mükemmel havasını, denizin kokusunu, yelken sporu ile ilgilenen insanları izleyebiliyorsunuz. Buranın en güzel yanlarından bir tanesi burada çalışan insanların çok güler yüzlü olması. İçeriye girdiğinizde onlardan muhteşem tatlı bir enerji alıyorsunuz. Kahvenizi alırken işte merhaba, günaydın, hoş geldiniz Seda Hanım gibi artık belli bir yerden sonra müdavim olduktan sonra böyle isminizle size hitap edilebiliyor. Ee, yukarıda kütüphane alanı var. Ee, ben burayı sıklıkla kitap okurken, ders çalışırken ya da eğer müzik dinleyeceksem ve kendime sakin bir yer arıyorsam e, kütüphane gibi sessiz ve tatlı bir alanı da kullanabiliyorum. E, artık buranın müdavimi gibi oldum. Mutlaka her gün burayı ziyaret etmeye çalışıyorum. E, buraya gelmediğim zamanlarda kendimi böyle çok eksik hissediyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi buranın atmosferi ve havası bana inanılmaz iyi geliyor. Buranın çok farklı bir ortamı var. Buraya gelen insanlar gerçekten birbirine karşı çok saygılı ve çok sağduyulu insanlar. Çok kalabalık ve yoğun olmasına rağmen hiçbir zaman şey olmuyor böyle kendiniz o kalabalığın içerisinde ya da gürültülü bir ortamda gibi hissetmiyorsunuz. Tam tersi böyle arkadaşlarınızla tatlı tatlı sohbet edebileceğiniz, kulaklığınızı takıp rahatça müzik dinleyip etrafı seyredebileceğiniz ya da her şeyden kendinizi soyutlayıp çok rahatlıkla kitabınızı okuyabileceğiniz bir atmosferi var. Bu da buraya gelen gerçekten e, insanların e, anlayışından ve ortamdan kaynaklanan bir durum. Moda İskele'ye on dakika yürüme mesafesinde olan bir spor salonunda spor yapıyorum. Sporumu yaptıktan sonra ilk işim hemen buraya gelmek oluyor. E, o yüzden haftanın beş günü neredeyse buradayım ve geldiğim zamanlarda abartısız dört beş saat burada vakit geçirmeye özen gösteriyorum. Buranın havası bana çok iyi geliyor. Kendimi ve ruhumu dinlenmiş ve dinlendirmiş gibi hissediyorum. Yani kulaklığımı takıp müzik dinlerken işte denizden geçen bir kuğunun geçmesi, İşte gökyüzünden bir uçağın geçişini izlemek ya da denizde yelken yapan insanları seyretmek beni alıp farklı bir aslında ortama taşıyor. Hani ben sanki burada değilmişim gibi bir izlenim veriyor. Ben aslında burada kendimi dinlendirmeyi ve sakinleştirmeyi öğrendim ve bu hissiyat içinde burayı sıklıkla tercih ediyorum. Gökyüzünü izlerken şeyi düşünüyorum. Acaba burada insanlar geçmişte nasıl vakit geçiriyorlardı? Nasıl ayrılıklar, nasıl vedalar oldu? Ya da insanlar burada e, sevgilisiyle nasıl vakit geçiriyordu? Ya da burada insanlar otururken ne tarz müzikler dinliyordu? Yani aslında burada tarihin izlerini görebiliyorsunuz. E, kütüphanede ders çalışırken e, hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir manzarayla karşı karşıyasınız. Bunaldığınız zamanlarda kalkıp tatlı küçük bir balkonu var buranın. Orada çıkıp derin bir nefes alıp kendinizi yenileyip tekrardan içeri girip ders çalışmaya devam edebiliyorsunuz. E, burada kahvenizi yudumlarken hemen böyle sağ tarafınızda ya da sol tarafınızda oturan bir amcayla ya da teyzeyle kendinizi sohbet ederken bulabiliyorsunuz. Buraya ilk geldiğinizde tarihi bir yapının yanında içeriye girdiğinizde tasarlanmış bir modern yapı sizi karşılıyor. Buranın tatlı atmosferinin yanında aslında ben her ne kadar spor yapsam da, sporcu bir insan olsam da bazen burada kendimi diyetimi bozarken ya da kaçamak yaparken buluyorum. Çünkü aldığınız kahvenin yanında işte içeride olan bir brownie ya da taze simiti gördüğünüzde dayanamıyorsunuz ve gerçekten kendinizi hem denizi izlerken hem de bu tatlı lezzetleri yerken buluyorsunuz. Aslında belli bir süreden sonra şunu fark ettim. Ben buraya gelerek kendimde bir romantizm yaşıyormuş gibi hissediyorum.